Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumurta kapama yapıyoruz. Kaşarlı ve bol baharatlı tereyağlı. İyi seyirler. üç adet yumurtamızı yıkadık, cezveye koyduk. Şimdi haşlayacağız. üç adet yumurtamızı haşladık, kabuğunu soyduk, ikiye böldük. Tavamızı ocağa koyduk. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı koyduk. Bol miktarda pul biber atıyoruz. Pul biberden sonra biraz tuz atıyoruz. Az bir miktar kimyon atıyoruz. Yumurtalarımızı tavamızın içerisine bırakıyoruz. Tavamızın kenar kısmında biriken yağlardan üzerine döküyoruz. Kaşık yardımıyla. Yumurtalarımızı ters çeviriyoruz. Bir dakika kadar da tersten pişirdikten sonra servis tabağına alıyoruz. Yumurtalarımızın üzerlerine biraz kaşar koyuyoruz. Tavamızın içindeki baharatlı tereyağını da üzerine döküyoruz. Kaşarlı, baharatlı yumurta kapalarımız, kapamalarımız güzel oldu. Yumurta kapamalarımızı servis yaptık. Gördüğünüz gibi tereyağı da üstünde eriyor güzelce. Bol baharatlı, tereyağlı, üzeri kaşarlı yumurta kapama yaptık. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.